Ne yapıyorsun?
Eh, uyandın. Şey, uyuyakalmıştım. Annemin sorularına cevap bulmam gerekiyordu. Bize sadece yirmi dört saat verdiğini bilmiyor musun? <laughs> Merak etme. Bütün gece uyumadım ve her şeyi planladım Akşam. Bir çizim bile yaptım. Baksana, hepsini cevaplayacağım şimdi. Açıklayacağım. Bak, dinle. Önce birbirlerini tanırlar. Evet. Sonra da evlenirler. Düğünlerinin ardından aileler devreye giriyor tabii. Gördün mü? Ama bizim durumumuzda her şey bir anda oldu. Önce evlendik, sonra tanımaya başladık tabii. Neyse. Yani diyordum ki bu çizime bak ve sorunumuzun çözümünün ne olduğunu söyle bana hadi Akşat.
Öncelikle buna çizim demeyi bırakman gerekiyor.
Neden?
Sanatçılara hakaret ediyormuş gibi oluyor, ne dersin? Neyse, sorun değil, anlamayacaksın. Bana bir kağıt ver. Buraya gel. Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.